Bunu dijital olarak da bu şekilde tasarladık. Aynı zamanda araç gereç olarak da yapmış olduk. Bakın burada birim çemberde açımızın dinamik kolu hareket ederken sinüs fonksiyonun değişimi ve aynı zamanda açının değişimini görmüş oluyoruz. Sinüs 90 derecede tam 1'e ulaştığını, bu şekilde 180 derecede 0'a geldiğini böyle devam ettiriyoruz. Ve bir tam tur birim çemberde 360 dereceye kadar bir tam turda sinüs fonksiyonunun nasıl bir değişim gösterdiğini biz yine dijital ekranda görmüş oluyoruz interaktif uygulama olarak. Bunun biz materyalini de elde ettik. Hepiniz bilirsiniz, TÜBİTAK 4006 bilim fuarları var okullarda düzenlenen. Bu kapsamda 12 tane matematik projesi çıkartmıştık. Projelerden bir tanesi LED ışıklı sinüs grafiği. Az önce gösterdiğimi okullarda ders materyali olarak da kullanılması adına burada da tasarladık. Yani bunun videosu da var da şu an yanımda yok. Aynı az önce gösterdiğimi birim çemberde tur atarken LED ışıkla sinüs grafiğini görmüş oluyoruz. Şu da standımızda görünmüş hali arkadaşlar. Yani tamamen bir ders aleti. Biliyorsunuz sadece okullarda birim çember var klasik anlamda. Sadece açının değişimini orada dinamik kolunu göstermiş oluyoruz. Ama burada hem birim çember var hem de açı değiştikçe sinüs değişimini LED ışıklarla aşamalı gösteriyor. Aynı zamanda dijital ekranda da arkadaşlar açının değerlerini ekranda gösteriyor. LED ışıklı sinüs fonksiyonu ürettik. Birim çemberde geri alıyorum. Birim çemberde açımız 360 dereceye kadar tur atarken sinüs fonksiyonunun değişimini inceliyoruz. Örneğin birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs fonksiyonu değer olarak artar ve sinüs 90 derecede değeri 1'dir. Dijitalde ekranımız var. Orada sinüs fonksiyonunun hangi açıda hangi değerde olduğunu gösteriyor. İkinci bölgede 90 ile 180 arasında sinüs fonksiyonu sıfıra doğru düşme yapıyor ve tam 180 derecede sıfıra ulaşıyor. Üçüncü bölgede düşme devam ediyor. 270 derecede eksi 1'i gösteriyor sinüs fonksiyonumuz ve tekrar son bölgede, dördüncü bölgede artarak sıfıra geliyor. Ve sinüs 360 derecede değeri sıfır. Bu şekilde dijital bir eğitim materyali üretmiş olduk bu projemizde de.